Allah kahretsin geldiler.
Geldiler, Allah kahretsin.
Merhaba.
Merhaba.
Bora Bey'le toplantımız vardı.
Hemen haber veriyorum.
Dur dur ben ararım. Dur.
Kahretsin, Allah kahretsin.
Bora Bey, biz geldik.
Yılmaz Bey, Yılmaz Bey, ben şu anda dışarıdayım. Siz yukarıya çıkın. Ada Hanım sizinle ilgilenecek. Yok yok yok, ben 5 dakikaya oradayım. Hoşça kalın Yılmaz Bey, görüşürüz.
Peki o zaman.
Ada aç şu telefonu. Ada aç şu telefonu.
5 dakikaya geliyorum.
Telefonu aç. Telefonu aç. Telefona bak, bana bakma. Arkanı dön, bana bak. Bana bakma, bana bakma. Bana bakma Ada.
Efendim Bora Bey.
Bana bakma Ada, arkanı dön, aşağıya bak.
Tamam, tamam.
Yılmaz Beyler geldi. Hadi, sana güveniyorum, hallet şu işi. Şimdi onlarla sen ilgileneceksin. Sana güveniyorum. Ada. En iyi şekilde yap şu sunumu hadi. Hadi aşağı in, bekliyorlar, buraya bakma.
Tamam, tamam. Tamam. <laughs> Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Ada ben.
Yılmaz.
Memnun oldum. Hoş geldiniz Yılmaz Bey.
Hoş bulduk.
Ada. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. O zaman buyurun yukarı çıkalım. Alayım ben sizi yukarıya doğru. Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Ay yok, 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 yok. Yok, asansör bozuk, asansör bozuk. Merdivenle çıkacağız. Bir kat çıkacağız zaten. Şurası hemen. Oldu. Buyurun. Buyurun iki adım çıkalım. <laughs> Nazar bu nazar. Nazar olunca biz böyle olduk. Nazar olunca bir yerden çıkması gerekiyor. Bu nazarlar ben. Geldik. <laughs> Ay, ay harika. Sol yaptık, sol sol. Soldan soldan. Soldan soldan.
Hadi. Hadi yap şu işi Ada. Hadi. Dayı. Hadi. Hadi abicim. Hadi biraz daha acele, biraz daha seri. Hadi abi gözünü seveyim bak toplantıya yetişmem lazım hadi. Ne oluyor lan? Niye alkışlıyorsunuz? <laughs>
Bora Bey değil mi?
Evet. Evet ta kendisi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ben bugüne kadar slaytlarla, videolarla çok sunum gördüm. Ama bu çok başka bir şey.
Evet, evet biz biraz farklı çalışırız. Bizim biraz tarzımız farklı. Bizde böyle nokta netin farkı da bu değil mi arkadaşlar? Farkımız bu.
Toplantıda olmayışınız, bizi ekibinizle baş başa bırakmanız.
O şeyden...
Ekibime güveniyorum mesajı.
Evet. Evet, evet. Ben emanet ettiğim insana, yani hepsine çok güvenirim. Hepsine çok güvenirim.
Tabii tabii. Tabii.
Değil mi Ali?
Güven esas bizde.
Tabii.
Çok etkileyici, çok. O zaman en yakın zamanda bir toplantı daha yapıp detayları konuşalım.
Tabii ki.
Bu sefer aksiyonsuz olsa da olur.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Anlaştık o zaman. Hayırlı olsun diyelim mi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Sen az önce ne yaptığının farkında mısın?
Farkındayım tabii. Seni bahtı inandırmaya çalışırken kendim tufaya düştüm. Yok. <laughs> Ne yapmışım ki ben bilmiyorum hiç.
Sen az önce yangın gibi belayı mucizevi bir şekilde tersine çevirdin. Sen hala şu baht saçmalığına inanıyor musun? Ki inanıyorsan da artık bunun tersini çevirebileceğini görebiliyor musun? Ben görüyorum.
O kadar kolay değil ama.
O kadar kolay Ada. İnanırsan kolay. Yani benim sana inandığım kadar sen de bana ve kendine, yani bize inanırsan çok kolay.
Bahtın ne kadar güçlü olduğunu anlattım. Kaç kuşaktır yenemediğimizi de anlattım.
Şu anda ne düşünüyorum biliyor musun?
Ne düşünüyorsun?
Sen ne düşünüyorsan onu.
<sighs> Ama çok ayıp. Ofisteyiz Bora Bey, bir gören olur. Her yer cam. <laughs> O geçmiyor muydu ya? Ben yanlış anlamışım.
Ada, o geçmiyor. O benim hep aklımda. Hep.
Basıldık.
Ali.
Ben Ali Bey'i çağırıyorum hemen.
Ne? <laughs>
O zaman kaldığımız yerden... Tamam, peki.
Ne oldu ya? He?
Ya anlatacağım bir dakika.
Tamam.
Bak bak Ali. Bak. Baht diyor bana. Bana baht diyor. Ne diyorum bu baht? Kötü baht diyor. Ne diyorum bu kötü baht? Diyor ki bana, ilk aşkınla olmazsan bir daha hiç, hiç olmazmışmış. İşte sürekli başına kötü kötü şeyler gelirmişmiş. Yani başın felaketten kurtulmazmışmış. Ali, ayıp değil mi? Bir şey anlatıyorum.
No. Yo, dinliyorum.
Hayır, diyorum ki çocuk muyum ben diyorum ya, bunlara inanacağım. Ben çocuk muyum? Kocaman adamım. Ben bunlara inanır mıyım diyorum. Ya işte. Dinliyor musun beni sen?
Dinliyorum kuzen. Dinliyorum.
Hayır, gözün kapanıyor sürekli.
Gözlerimin, göz kapaklarımın içine bakıyorum da ondan dolayı sen yanlış anlıyorsun.
Hı.
Hmm.
Ne görüyorsun orada?
Böyle hücremsi şeyler böyle sürekli gözümün içinde şey yapıyor, onları takip et.
Ya Ali bak. Ben neye baktım biliyor musun?
Ne?
Kamera kayıtlarına baktım. Bir de ne göreyim?
Ne?
Elektriği kim kesmiş?
Kim ya?
Kimya mı?
Kim ya ki?
Hayır, kimya değil. Ada.
Vallahi.
Ben kötü bahta inanayım diye kesmiş.
Aa,
Ya. Ya.
bak ya.
Havuzu görüyor musun?
Evet. Ne diye? Şaka mı yapacaksın kuzen? Şuradaki havuzu görüyor musun? Şaka mı gelecek abi?
Hayır, hayır, hayır. Ya biz kim düştü oraya dün gece?
He? Kim düştü?
Adayla biz.
Nasıl?
Niye düştük?
Niye?
Kötü bahta inanayım diye. Yani ben kötü bahta inanayım diye boğulmayı göze aldım biliyor musun?
Hı hı. Ay ya.
Abi sıcak geldi ya.
Kuzen sen böyle konuşuyorsun da ben çok anlamıyorum. Siz başka dilde bir aşk yaşıyorsunuz. Yani bende de o dil yok. Şimdi o yüzden sohbette bir yerde böyle anlıyormuş gibi kafa sallıyorum ama bazı yerler...
Sen
Kaç oldu ki saat?
3,5 olmuş.
Oo, o kadar olmuş mu ya?
Bak sen uyukluyorsun, sen git yat kuzen. Ben takılacağım.
Kimin uykusu geldi? Daha yeni başlıyoruz biz. <laughs>
Ver lan elini.
Ne yap?
Ver elini ver.
Evet. Ay.
Kralsın lan.
Kralız.
Niye kralsın biliyor musun?
Niye?
Çünkü sen benim kardeşimsin.
Seçim herhalde.
Sen benim kardeşimsin. Ben halledeceğim şimdi. Ben halledeceğim hiç.
Tamam. Ne oluyor? Ne oldu?
İşte hep böyle olur. Ayağa kalkınca hissediyorsun.
Ayağa kalkınca bir sallar.
Ben şimdi gideceğim. Geleceğim.
Tamam. Bekliyorum.
Sakın uyumuyorsun.
Hadi çabuk ol ya.
Uyursan yemin ederim bırakırım seni burada.
Benim uykum falan yok ya.
Ya hadi sen.
<laughs> Allah Allah.
Ali işine bak.
Senin uykun var herhalde.
İşine bak hadi bak.
He?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.